Burada öyle görünüyor ki o sana büyü yapmış. Ama neden, niçin onu bilmiyorum, okey?
Kimmiş bu Suat?
Söylemez.
Ne bileyim ben ya. Ben öğrendiğimi söylüyorum. Bozula, yani bozulmasını istiyorsan kızın duasını yapacağım sana şimdi. Tamam mı?
Neyin duası ne?
Bu bozulması için, e, büyünün bozulması için dua etmem lazım.
He. He, dur.
Okey ama şaka mı?
Tamam.
Yoksa benim için şayet egal, ona göre.
Kalacağım da.
Yok ben öğrendim, ben öğrendiğimi ben öğrendiğimi sana söylüyorum, okey?
Lisa, komm schnell her.
Tamam.
Ama ondan sonra yok çıktı yalan söyledim söylemeyeceksin, tamam mı?
Okey. Okey, okey.
He, Suat diye birisinden sana büyü yapılmış.
Tamam.
Tamam.
Okey? Şimdi bu büyüyü bozmak için ben Fatih okuyacağım.
Şöyle
Tamam mı?
Ha.
Sen de o büyü gitmesi için Suat Suat söyleyeceksin.
Ya ben çekiyorum, sen bırak o elini ha.
Tamam mı? Sen bırak onu, elini bırak.
Sen bırak, elini bırak, elini bırak.
Alo. Heh. Bak ben o duayı ederken tamam mı? Sen de adamın ismini söyleyeceksin. Tamam mı? Bozulursa bozulur.
Evet. Hele sus sus iki dakika.
Ee, sakın bir şey beklemeyin, okey? Bak ben başlıyorum, sen adını söylemeye başlarsın.
Ama sesli, sesli konuşacağım.
Ya, ya adamın ismini söyle.
Suat, Suat, adamın adını söyle.
Adamın adını söyle.
Suat. Suat. At.
Dunko, Suat, Suat.
Suat diyorsun, Suat. Bak bak Suat.
Ben
Mein Wasser, ich sag mein Name.